Seneye bu zamanlar ne yapmayı planlıyorsun Nurican?
Ee, seneye bu zamanlar e, konservatuvarda okumak istiyorum.
Hedefin ne? Konservatuvarı kazanmak istiyoruz.
Evet.
Özel bir çocuk herhalde değil mi Nurican?
Evet, evet. Asperger sendromlu.
Asperger sendromu var.
Evet.
Otistik bozukluklar gibi otizm.
Otizm. Otistik değil, otizm.
Otizm.
Otizm rahatsızlığı var. Ee, Asperger sendromu da daha farklı.
Daha farklı bir şey gösteriyor.
Yani çok farklı bir durum. Sosyalleşmeyen, yani sosyalleşmede zorluk çeken bir yapısı var mı?
Öyle bir yapı var.
Öylesi var ama bu durumu aştı.
Evet maşallah, yani çok çok son derece e, ifade edebiliyor, söylüyor, konuşuyor.
Yani bayağı sosyal bir çocuk, daha konuşkan, kendini ifade etmeye çalışan. Evet, o yönde bir çocuk. Bir de biz ilk zamanlarda Nurican zaten çocukluğunda konuşmaya geç başladı. Ama okuma ve yazma biliyordu. Konuşamıyordu ama okuma yazmayı biliyordu.
Ben biliyor.
Yani ezberi, görsel hafızası çok kuvvetli bir çocuk.
Yüksek. Şu hayatta hayal kuracak kadar, umut edecek kadar yürekli ve azimli ve sabırlı olmalıyız. Sevgili Nurican, inşallah birazdan gelecek sene kapısından konservatuarı kazanmış olarak karşılamak istiyorum. Olur mu olmaz mı bilmiyorum ama dileğimiz, isteğimiz bunun olmasından yana, hep beraber göreceğiz bakalım. Hoş geldin, hoş geldin. Hoş geldin. Nurican nasılsın?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyidir, sağ ol. Ne yaptın, hedefine ulaştın ha?
Yani
Ha?
Evet. <laughs> Evet.
Evet. Nasıl geçti peki süreç? Nasıl başardın bakalım, anlat.
çok iyi. Çok iyi geçti. Türk musikisi bölümünü kazandım.
Aferin sana, aferin sana. Daha ne olsun ya? <laughs>
Aslında esas e, bugün hayali gerçekleşen kişi benim.
Doğru.
Çünkü seneler önce yaklaşık dört dört buçuk yaşındayken biz tanıyı aldığımızda bu çocuktan hiçbir şey olmaz. Bir tane daha doğur, anneliğini yaşa dediler bana. Ee, ben o zaman dinlemedim. Onları dinlemedim. Uğraştım. Ben şimdi anneliğimi yaşıyorum. Bugün hayali gerçekleşen aslında benim.